E, Jesus Bey, e, <laughs> Jesus Bey deyince de şey gibi oluyor. Jesus Bey gerçekten çok e, bilinçli bir insan.
Büyük hoca bu arada.
Jesus Bey, e, <laughs> Jesus Bey deyince de şey gibi oluyor. Jesus Bey gerçekten çok e, bilinçli bir insan.
Büyük hoca bu arada.
Mantalitesi şey, ben gol atayım kaç gol yediğimin önemi yok. Evet. O, o futbol anlayışı Türkiye'de tuttu. Ve Fenerbahçe'de de inanılmaz e, futbolcular var. Yani hepsi belki bir dünya yıldızı değil ama feci ciğerli yani. Aldı mı topu koşuyor. Valencia falan abi inanılmaz. Ya dedim hani seyircisinde de sahtekarlık olan Dünya Kupası'nda izlemeyelim ya. Hani bu kadar mı oldu ya? Hani sahte seyirci mi getirecek kast böyle İngiltere bayrağı tutuyorlar. Hepsi şey esmer esmer sakallı böyle. We love England. We very love England. Very good. Portugal. Yes Portugal. <laughs> Öyle böyle seyirci mi olur ya? elli derece sıcakta.
Superstar. Boom, boom, boom. Chinese superstar. Boom, boom, boom.